Herkese merhabalar. Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz L G S ile ilgili yeni açıklamalar yapıldı. Bu videomuzda sizlerle birlikte L G S'de çıkacak konulara ve motivasyonunuzu artıracak noktalara değineceğiz. Ve daha da önemlisi sizler için kapsamlı bir Nisan ayı programı hazırladım. Hafta hafta çalışmanız gereken konulara kadar belirledim. Hadi bakalım, yapacak çok işimiz var. Zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şimdi L G S'de son durum nedir? Arkadaşlar sınavda sadece birinci dönem konuları sorulacak. Sınav tarihi olarak şu anda değişmezse eğer yedi Haziran görünüyor. Yani ilk dönem dışında artık işiniz kalmadı. Rahat bir nefes alabilirsiniz. Dolayısıyla çalışmanız gereken konu oldukça azaldı ve süre sıkıntınız da kalmadı. Çalışmanız için her şey uygun. Eskiden bazılarınız ne diyordu? İşte düzenli çalışamadım, eksik konu çok, çalışsam da artık yetişmez falan. Zaten okulda var gibi bahanelerle kendini rahatlatıyordu. Ama artık bu bahaneler ne oldu? Ortadan kalktı. Hatırla, seneye büyük bir hevesle başlamıştın. Sıkı çalışacaktın, iyi bir lise kazanacaktın değil mi? Konular biriktikçe ne oldu? Kendini iyice saldın. Arkadaşım, şimdi yeniden toparlanma zamanı. İlk dönem konularını az çok biliyorsun. Kalan sürede düzenli tekrar yapıp soru çözdüğünde inan bak çok şey değişecek. Bir iki ay yatmasan, oyun oynamasan ne kaybedersin? Bu fırsatı değerlendirmek zorundasın. Çalışan tayfa için durum neydi? Ödevlerden, yazılılardan, yoğunluktan şikayet ediyordu. Bir sürü konu ama az zaman vardı. Sen zaten düzenli çalışan biriysen ilk dönemin konularını oturtmuş olmalısın. Dolayısıyla şu anda ders çalışmak için harika bir zaman dilimi kazandın. Çalışacağın konu azaldı, kendine güven ve bence hatta önüne daha büyük hedefler koyabilirsin. Evet, şimdi hep birlikte bizi L G S'de bekleyen konulara bir bakalım. Matematikte arkadaşlar çarpanlar ve katlarla başlıyor. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler son konu. Fende ilk dört üniteden sorumlusunuz. Hatta ısıya kadar diyebiliriz. Fakat farklı kanallarda veya sitelerde üniteyi tam olarak gösteriyorlar. Piyasada farklı yıllık planlar var. Sorun buradan kaynaklanıyor bence. Benim kanaatime göre arkadaşlar asit bazların sonuna kadar sorumlu olacaksınız. Ama tabii belli olmaz. Bununla ilgili net bir açıklama geldiğinde sizlerle paylaşırım. Türkçe'de fiilimsiler, cümlenin ögeleri, sözcükte, cümlede, parçada anlam, söz sanatları, metin türleri, yazım ve noktalama gibi konulara odaklanmanız gerekiyor. Yine inkılap tarihi, İngilizce ve din kültürü branşları için ilk dönem konularından sorularla karşılaşmış olacaksınız. İşiniz oldukça kolaylaştı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi başarıya ulaşmak için disiplinli çalışmak şart. Bunun için de bir programa ihtiyacınız var. Her program kişiye ve hedefe göre şekillendirilebilir. Ben sizler için fen, Türkçe, matematik gibi kat sayısı dört olan ana dersleri haftaya eşit şekilde yaydım. Ağırlığı bu branşlara vermek zorundasınız.
Diğer branşları da tabii ki ne yapmıyoruz? Göz ardı etmiyoruz. Böyle bir lüksümüz yok. Düzenli soru çözümüne ve tekrarlara devam etmeniz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Haftaya fen, Türkçe ve matematikle güçlü bir şekilde başlıyoruz. Pazar günlerinde deneme çözmeniz isabetli olacaktır. Sayısal ve sözel olmak üzere süre tutarak bakın unutmuyorsunuz. Hedeflediğiniz liseye göre bir veya iki tane deneme çözebilirsiniz. Sonrasında kendinize birazcık zaman ayırırsınız. Günlük soru hedefimiz minimum iki yüz olmalı arkadaşlar. Bu sayı yine yüksek puanlı liseler için abartmaya gerek yok. dört yüz bandına kadar çekilebilir. Soru dağılımlarını eksiklerinize göre yapmanızı istiyorum. Sabahları konu tekrarı için E B A ve YouTube gibi platformlardan beslenebilirsiniz. Öğlenden sonra ise ne yapıyorsunuz? Düzenli olarak soru çözüyorsunuz. Akşamdan sonra muhakkak kitap okuyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu kısım unutuluyor. Şimdi geçiyoruz haftalık konu hedeflerimize. Önümüzdeki haftayı Nisan ayının ilk haftası olarak düşündüğümüzde elimizde beş hafta olacak. Genel itibariyle çalışacağınız konuları haftalara bu şekilde dağıtabilirsiniz. Yine eksiğinize ve ihtiyacınıza göre program üzerinde oynayabilirsiniz. Birinci haftaya ilk konularla başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ikinci hafta, üçüncü hafta devam edeceğiz ve dördüncü haftanın sonunda birinci dönemin tüm konularını bitirmiş olacağız. Konuları tamamladığınız branşlarda karma sorular çözmeye başlayabilirsiniz. Bu çizelgelerin hepsini açıklamalar veya yorumlar kısmından indirebilirsiniz. Ve Nisan ayının son haftası ne yapıyoruz? Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan L G S örnek soruları vardı. Bunların tamamını indiriyoruz ve tek tek çözüyoruz. Yine bu hafta yeni nesil soru çözümüne ağırlık verin. Zaten çözüyorsunuz ama biraz daha belirleyici ve zorlayıcı sorular çözün. Ve her gün bir deneme çözerek eksik kalan noktaları belirleyin. Çünkü Mayıs ayında buna yönelik nokta atışı çalışmalar yapmanız gerekecek. Eksik konu kalmış mı veya yapamadığın soru tarzı var mı gibi noktaların belirlenmesi gerekecek. Ve değerli arkadaşlar, kamp süresi boyunca bu noktalara dikkat edin. Programınızı asla aksatmayın. Kesinlikle uygulayabileceğiniz bir program oluşturun. Bu bir. Soru hedefleriniz gerçekçi olsun. Ulaşılamaz hedeflere gerek yok. Ayrıca bir hayaliniz olduğunu unutmayın. Kendinize sürekli bunu hatırlatın. Kazanacağım deyin. Eğlenmeyi ve dinlenmeyi de nitelikli yapın. Dinleneyim derken daha da çok yorulmayın. Adam tüm gece film izleyip ertesi günü uyuyarak geçiriyor. Gerek yok arkadaşlar. Evet, elinize mükemmel bir fırsat geçti. Bu şansı kaçırmayın. Bakın tüm şartlar uygun. Kesinlikle denemeye değer. Hepinize kolaylıklar dilerim. Daha çok kişinin faydalanması adına videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.